Selam, Asya ile Keşfet'e hoş geldiniz. Benim o kadar çok kitabım var ki canım çok sıkıldı tek okumaktan. O yüzden sizinle birlikte bilgilendirici ve eğlenceli kitaplar okumaya başlamak isterim. Bugünkü serimiz ise hep merak etmişimdir 136 keyifli bilgi. O zaman biz birinci keyifli bilgimizden başlayalım. Hemen bakıyorum, bakıyorum. Diş hekimleri neden maske takar? Bazılarımızın korktuğu fakat günümüzün gelişmiş teknolojileri sayesinde hiç acı çektirmeden dişlerimizi tedavi eden diş hekimlerinin yüzünde muayene veya tedavi esnasında bir maske bulunur. Maske hem doktorun hem de hastanın korunması için gerekli bir alettir. Diş hekimleri ağzımızın içinde birçok damar ve sinirin ortasındaki dişlerimizle hassas bir çalışma yaparlar. Bu esnada dişlerimizin çürük veya kırık yerlerinden mikrop kapmaları mümkündür. Diş hekimi de ağzına taktığı maske ile kendi ağzından bize geçebilecek mikropları engeller. Ayrıca dişlerimizi oydukları ve törpüledikleri makineler çalıştığı zaman dişlerimizden küçük parçalar havaya püskürür. Maske bu parçaların hekimin ağzına girmesini önleyerek rahatsız olmadan işini yapmasına olanak verir. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki serimizde o zaman görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.